Dünya döndüğüne göre geceleri niçin düşmüyoruz? Dünya, büyük bir top gibidir ve sürekli olarak döner. Ama sen, dünyanın yüzeyinde dururken neden geceleri düşmüyorsun? Çünkü sen de dahil olmak üzere her şey, dünyanın merkezine doğru çekilir. Bu çekim, insanları dünyanın yüzeyinde tutar. Yani, sen ağırlığınla dünyanın yüzeyinde durursun ve kendin için yukarıda daima gökyüzü, aşağıda da daima yer vardır. Dünya, güneşin etrafında dönerken, sen de güneşin doğuşu ve batışı sırasında farklı ışık koşulları altında kalırsın. Bu da neden gündüzleri güneşli ve geceleyin karanlık olduğumuzu açıklar. Geceleri düşmek için hiçbir sebep yoktur. Düşmek, çok belirli bir anlam taşır. Dünyanın her noktasında, yeryüzünün varoluşundan doğan bir kuvvet vardır. Yerçekimi. Bu kuvvet cisimleri gezegenimizin merkezine doğru çeker. Yerçekimi cisimlere ağırlıklarını verir. Dünyanın merkezinden uzaklaştıkça da azalır. Ama geceleri de gündüzleri kadar yoğundur. Bilimsel açıklamaları bilgebaba.com adresinde. İlgini çektiyse siteyi ziyaret edebilirsin.